Evet sevgili izleyiciler, Bregenz'teyiz. Bregenz'e hemen yakın Laudrach'tayız. Laudrach'ta çok şirin bir yer burası. Çok keyifli zaten Bregenz kendi başına muhteşem turizm yeri. Bir tarafı dağ, bir tarafı göl. Çok güzel bir yer. Buralar hakikaten çok görünecek yerler. Biraz da şanslılar burada yaşayanlar. Ee, onun için çok keyifli bir yer. Köyü de aratmıyor. Ee, o güzel yer, çok keyifli bir yer. Ama neredeyiz şu anda? Ee, Kelebek Mobilya'dayız. Ee, Gündüz Zengin benim çok değerli ve çok değerli bir iş adamı. Çok başarılı bir iş adamı. Benim de değerli bir aile dostumdur. Ee, hep geldiğimde muhakkak onlara uğrarım. Ee, annesi böyle yemekler, kahvaltılar yapar ama şu anda muhteşem bir e, showroom, muhteşem ürünler ve e, birbirinden güzel tasarımlar var. Ee, Gündüz bunları anlatacak bize. Gündüz ilk önce kendini tanıt.
Ee, Ben Gündüz Zengin, e, Lautrach'tayız. Karlstraße altı numara. Burada yeni kelebek mağazamızı açtık. E, bin metrekare olarak e, konsept mağaza. Bütün ürünlerimiz mevcuttur. Burada e, herkesi bekliyoruz yani. Şu anda bizim e, evlilik paketimiz var. Evlilik paketinde e, yatak odası, oturma odası, e, yemek masası, sandalyesi, e, paket olarak güzel bir e, fiyatlarımız var. E, evlenen çiftler için çok uygun bir fiyat. dört bin iki yüz liraya komple evlerini düşüyoruz. Burada e, koltuk takımlarımız var, yemek masalarımız var, e, yatak odalarımız var. Burada da görmüş olduğunuz gibi mağazada da mevcut. E, müşterilerimiz gelip e, ziyaret edip gelip canlı olarak görebilirler. Yani daha önceki mağazamız biraz daha e, metrekaresi kısıtlı olduğundan dolayı böyle bir mağaza ihtiyacı bul, e, duyduk. Ondan dolayı böyle büyük bir yere geçtik. E, sevgili müşterilerimiz daha e, rahatlıkla gelip burada e, modelleri beğenip de alabilirler. Tabii ki mobilyayı e, sadece almak değil, aldıktan sonra ki servis de önemli. Yani bizim müşterilerimize ürünlerini teslim etmemiz, montajını yapmamız, herhangi bir sene iki sene sonra bir sıkıntılar olup olduktan sonra e, ki bu ürünün arkasında durmak da çok önemli ve Kelebek markası bunun arkasında bizim dört senelik beş senelik tecrübemizle gerçekten duruyor. Bunda da e, çok memnunuz.
Bu sene fuardasınız. Ee, şu anda fuardaki görüntüler e, ekranda. Nasıl gidiyor fuar?
E, bu sene on beşinci e, kitap fuarı düzenlendi. E, koronadan dolayı iki senedir ertelendi. Ama çok güzel geçiyor, yoğun geçiyor. E, güzel, ilgi var yani.
Siz her sene katılıyor musunuz bu tarz fuarlara?
Ben genelde fuarlara katılıyorum. Evet, katılıyoruz. O on senedir fuarlara katılıyorum.
Şimdi gelelim e, başarı öyküsüne. Bizim programımızın e, başarılı iş adamlarının kısa bir öyküleri vardır. Buraya nereden başladınız? Nasıl başladınız?
iki bin dokuz yılında e, bahçe mobilyası olarak başladık. Biz e, Asya'dan ürün getirdik. Endonezya'dan, e, Bali, Java, Jakarta'da ürün getirdik. E, bahçe mobilyasıyla başladık. Ondan sonra biraz daha kapasitemizi büyütmek istedik. Onu da e, ne düşündük? E, önce bir gastronomi düşündük. Sonra dedik ev mobilyası. Ev mobilyasına girdik. Ev mobilyasında da kaldık yani. Şu anda da bahçe mobilyasını devam ediyoruz yine de. İlk başladığım iş, işle.
Şimdi burada diyelim ki bahçe, bahçenizde o güzel hani vardır ya böyle köşeli güzel e, mobilyalar. Burada onlar da mevcut. E, bunun yanı sıra gastronomi de var. E, şu anda yeni bir yer daha var. Hemen buranın bitişinde diyelim ki insanlar buraya geldiği zaman hemen orada da yemek yeme şansı var. Çok da böyle e, konsepti çok güzel. Orada neler var?
E, mobilya sektöründe e, ben ilgileniyorum. E, gastronomi sektöründe de abim ilgileniyor. Abimle annem ilgileniyor. E, tabii ki burada e, bizim Hart'taki e, Daily'ste pizza, e, tantuni ve döner yapılıyor. E, burada Lauterach'taki burger house'umuzda da sadece burger ve döner yapılıyor.
Sizlere başarılar diliyorum çünkü çok başarılılar. Hakikaten aile olarak da çok başarılılar. Çok da yüreği güzel insanlar. Benim çok değerli dostlarım. Allah yolunuzu hep açık etsin.
Sağ olun, teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili izleyiciler, hadi bakalım yolumuz nereye?